OpenAI'ın Sora'sı sonunda yayımlandı. Bu videoda izleyeceğiniz görüntülerin neredeyse tamamı yapay zeka tarafından üretildi. Ben hariç. Demiştim bundan 9 ay kadar önce ama o günden bugüne Sora'dan çıt çıkmadı. 9 ay sonra nihayet dün o bebek doğdu. Yani 9 Aralık 2024'te OpenAI yapay zeka dünyasını bir kez daha değiştirecek o haberi verdi. ChatGPT'yi de geliştiren şirket Sora'yı kullanıma açtı ve sonra hemen kapattı. Web sitesi aldığı yoğun trafikten dolayı üye alımlarını durdurmak zorunda kaldı. Peki neden bu ilgi diyeceksiniz? Şu an ekranda gördüğünüz videolardan. Çünkü bunlar için kamera kullanmak gerekmiyor. Bunlar tamamen yapay zeka tarafından üretiliyor. Sadece birkaç kelimelik ya da cümlelik komutlarla. Yani artık biz böyle şeyleri görmeye, duymaya biraz alıştık galiba. İlk başlarda böyle deprem gibi sarsıcı bir etki yaratıyordu ama sonraları böyle uzaklarda, okyanusun ortasında bir yerlerde, bizden çok uzakta yaşanan bir deprem gibi gelmeye başladı. Ama alışmamak lazım arkadaşlar. Bu tür gelişmeler son derece önemli ve bir tsunami gibi gerçek etkilerini daha sonra dalgalar kıyıya yaklaşınca görmeye başlayacağız. Biz henüz göremesek de bu teknolojinin etkisi şimdiden Hollywood'u sarsmaya başladı bile. Milyarder film yapımcısı Tyler Perry, Sora'nın yeteneklerini gördükten sonra 800 milyon dolarlık stüdyo genişletme planlarını durdurdu. Neden mi? Birazdan göstereceğim örnekler size bunun nedenini gayet iyi açıklayacak. Bu gördüklerimizden hangisi gerçek, hangisi yapay zeka? Artık karar vermek giderek zorlaşıyor. Araştırmalar önümüzdeki 3 yıl içinde sadece eğlence sektöründe 204 bin kişinin işini kaybedeceğini öngörüyor. Yani eğlence sektöründeki insanların işini kaybetmesi falan dememek lazım. Peki bu teknolojinin karanlık yüzü mü yoksa yeni bir takım fırsatların başlangıcı mı? Şimdi biz öncelikle bu yeni çıkan Sora'yı ve özelliklerini biraz görelim, tanıyalım. Sonra bu konulara dönelim. Az önceki tsunami sahnesine biraz daha dikkatli bakalım. İlk bakışta çok etkileyici görünüyor, değil mi? Ama biraz daha yakından incelediğimizde özellikle fizik kuralları konusunda bir takım tutarsızlıklar gözümüze çarpmaya başlıyor. Antilopların hareket hızları gerçek dünyada olduğundan farklı gibi. Başka örneklerde hayvanların ya da insanların bazıları böyle aniden yön değiştirebiliyor. Bazıları garip grup hareketler yapmaya başlıyor. Bazıları fizik kurallarına aykırı şekilde davranabiliyor. Bu tür tutarsızlıkların nedeni Sora'nın çalışma prensibinde gizli. OpenAI'nin geliştirdiği sistem Diffusion Transformer adı verilen bir model kullanıyor. Bu model görüntüleri analiz edip yeni kareler üretebiliyor ancak fizik kurallarını tam olarak simüle edemiyor. Aslında bu sistem önce videoları daha küçük parçalara bölüyor. Tıpkı bir yapbozun parçaları gibi. Bu parçaları sıkıştırıp daha kolay işlenebilir hale getiriyor. ChatGPT nasıl kelimeleri tek tek öğrenip sonra anlamlı cümleler kurabiliyorsa, Sora da bu video parçalarından anlamlı hareketli görüntüler oluşturmaya çalışıyor. Sistem aynı anda hem fotoğrafları hem videoları işleyebiliyor ve bunları farklı boyutlarda, farklı sürelerde üretebiliyor.
Dikey telefon videolarından geniş ekran film formatına kadar farklı ölçekler. İlginç olan şey sistemin bazı yeteneklerinin kendiliğinden ortaya çıkması. Örneğin kimse ona 3 boyutlu düşünmeyi öğretmemiş. Ama kamera hareket ettiğinde nesnelerin nasıl görüneceğini kavrayabiliyor aldığı eğitim sayesinde. Bazen bir nesne onun görüş alanından çıkıp tekrar girdiğinde o nesneyi hatırlayıp aynı şekilde gösterebiliyor. Hatta Minecraft gibi video oyunlarını bile taklit edebiliyor. Hem oyunu oynayıp hem de görüntüyü oluşturabiliyor. Ancak hala bazı çok temel sorunları var. Mesela bir bardak kırıldığında fizik kurallarına uygun davranmıyor. Ya da birisi yemek yerken yiyeceğin durumu her zaman doğru değişmiyor. OpenAI'ye göre bu sadece bir başlangıç. Sistemin amacı sonunda gerçek dünyanın içindeki insanlarıyla, hayvanlarıyla, nesneleriyle davranışlarını doğru bir şekilde simüle edebilen bir teknoloji geliştirmek. Her ne kadar şu an için bazı basit fiziksel etkileşimleri bile tam olarak modelleyemese de araştırmacılar bunun zamanla gelişeceğine inanıyor. Aslında düşünürsek bundaki zorluğu kendimiz de biraz kavrayabiliriz. Şimdi fotoğraf gibi bir takım görüntüleri üretmek günümüzde nispeten kolay, değil mi? Artık buna alıştık ya, öyle diyoruz. Ama videoda bunlardan her saniyede 24 tane üretmek gerekiyor. Şimdi 24 tane görüntü üretmek de nispeten kolay diyebiliriz ama videoda her karenin bir önceki ve bir sonrakiyle tutarlı olması da gerekiyor. Bu sadece görsel açıdan değil, hareketin mantığı açısından da büyük bir zorluk. Mesela şu New York sokaklarındaki uzaylı örneğine bir bakalım. Evet, 35 mm film efektini başarıyla uygulamış. Ancak dikkatli bakarsanız arka plandaki insanların hareketlerindeki tutarsızlıkları, öyle bazen aniden kaybolan ya da beliren bir takım nesneleri görebilirsiniz. İlginç bir şekilde Sora gerçekçi sahnelerde zorlandığı fizik kurallarını böyle stilize edilmiş içeriklerde, biraz daha soyut görüntülerde çok daha rahat aşabiliyor. Örneğin karton karakterler ya da animasyon tarzındaki videolarda gerçekçi fizik kuralları beklentimiz olmadığı için sonuç biraz daha ikna edici olabiliyor. Peki tüm bu yaptığımız gözlemler bize ne söylüyor? Sora henüz emekleme aşamasında, daha yeni doğdu dedik ya. Evet, etkileyici şeyler yapabiliyor ama sınırlarını ve kısıtlamalarını da çok açıkça görebiliyoruz. Neyse ki. Sora'nın arayüzü oldukça sade bir şekilde tasarlanmış. Sol tarafta diğer kullanıcıların ürettikleri içerikleri görebileceğiniz bir alan var. Şimdi ben o alana bakınca aynı zamanda onun bir öğrenme merkezi gibi davrandığını düşünüyorum. Çünkü her videonun altında tam olarak hangi komutla üretildiğini görebiliyoruz. Temel video üretimi için kullanılan Composer oldukça basit. Bir metin kutusu var. Altında da birkaç tane temel ayar. İşte çözünürlük seçenekleri 480p'den 1080p'ye kadar çıkıyor. Yani o HD dediğimiz high definition, yüksek çözünürlüklü görüntüleri bile yavaş da olsa üretebiliyoruz.
Videonun ölçeğini ve süresini de ayarlayabiliyoruz. İşte dikey, kare, yatay gibi bir takım format seçenekleri var. 360p'lik 5 saniyelik bir video 20 saniyede hazır olurken 1080p'lik 10 saniyelik bir video birkaç dakikanızı alabiliyor. Sora'nın en iddialı özelliklerinden biri storyboard. Normal bir video düzenleyiciye benziyor ama burada fiziksel olarak video kırpmıyorsunuz tabii. Onun yerine yapay zekaya videonun farklı bölümleri için bir takım yönergeler veriyorsunuz. İşte başında şöyle davransın, sonuna doğru şöyle olsun. Örneğin kırmızı bir turna kuşu suda duruyor diye başlayıp birkaç saniye sonra kuş başını suya daldırıp bir balık yakalıyor diye devam edebiliyorsunuz. Ancak burada kritik bir nokta var. İki sahne arasında yeterli boşluk bırakmazsanız Sora arada böyle sert kesimler yapabiliyor veya tutarsız bir takım geçişler üretebiliyor. Yani burada da bir denge, burada da zamanlama, pacing denilen ritim duygusu önemli. Bir diğer özelliği remix. Var olan bir videoyu alıp değiştirebiliyorsunuz. Mesela sahildeki bir evi alıp arka planına bir golf sahası ekleyebiliyorsunuz ya da evin bir takım özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Ama bu değişiklikler her zaman istediğiniz gibi sonuç vermeyebiliyor. Özellikle karmaşık sahnelerde tutarsızlıklar daha da bir artıyor. Loop özelliği ise tekrar eden döngüsel videolar üretmeyi hedefliyor. Bu da teoride çok güzel bir fikir ama pratikte her zaman kusursuz döngüler elde edemiyoruz henüz. Bazen görünür kesintiler veya anlık bozulmalar yaşanabiliyor. Son olarak bir de blend özelliğinden bahsedelim. İki farklı videoyu birleştirip yeni bir şey üretmeyi hedefliyor. Mesela robotları alıp ne bileyim bir mamutlarla falan birleştirebiliyorsunuz. Sonuçlar bazen şaşırtıcı derecede iyi, bazen de oldukça karmaşık ve tutarsız olabiliyor. Çok karmaşık ve tutarsız olursa ona ya ben sürreel bir şeyler <laughs> yaptım deyip geçebilirsiniz. Peki şimdi Sora'nın yapabildiklerini gördük. Peki ya yapamadıkları? Ya da belki daha önemlisi yapabildiği halde yapmasına izin verilmeyenler. OpenAI Sora'yı kullanıma açmadan önce diğer modellerinde olduğu gibi kırmızı takım olarak adlandırdıkları güvenlik uzmanlarıyla çalıştığını ifade ediyor. Bu ekip ne yapıyor? Sistemin olası kötüye kullanımlarını test ediyor. Hani hackerlar gibi diyelim, zorluyor sistemi. Ben bundan nasıl kötü bir şey yapabilirim diye halka açılmadan önce bir zorluyorlar. Ve sonuç olarak da bazı önemli kısıtlamalar getiriyorlar. Örneğin sistem şu içerikleri üretmeyi reddediyor. Telif hakkı olan karakterler veya logolar, tanınabilir kişilerin görüntüleri, 18 yaş altı kişilerin olduğu sahneler, şiddet ya da çıplaklık içeren görüntüler. Bu güvenlik kısıtlamalarının ötesinde bir kısmını biraz önce saydım. Teknik açıdan da bazı önemli sorunlar var. Bunları da kategorilere ayıralım şimdi.
İlk olarak nesne sürekliliği problemi. Nesneler bazen sebepsiz yere kayboluyor veya yer değiştiriyor. Mesela telefon tutan bir el düşünün. Bir karede var, bir karede birden kayboluyor. İkinci büyük sorun fizik kurallarının tutarsız uygulanması. Özellikle yürüme sahnelerinde bacakların birbirine karışması. Bir bacak önde başlayıp arkada bitebiliyor ya da nesneler yer çekimine aykırı bir şekilde hareket etmeye başlayabiliyor. Hatta en basit görünen şeylerde bile sorunlar çıkabiliyor. Güvenlik kamerası görüntüsü gibi sabit bir çekim istediğinizde bile insanların hareketleri doğal olmayabiliyor. Bazen çok yavaş, bazen anormal derecede hızlı. OpenAI bu sorunların farkında olduğunu ifade ediyor ve şeffaf davranmaya çalıştıklarını söylüyor. Üretilen her videoya C2PA standardında bir metadata ekleniyor. Yani bir videonun yapay zeka tarafından üretildiğini tespit etmek teoride mümkün. Hatta bu tür metadataları artık YouTube'da eklemeye başladı. Ama daha derin bir sorun var. Veri seti. Sora'nın eğitiminde hangi veriler kullanıldı? Bu konuda OpenAI eskisi kadar open, şeffaf değil. Nitekim New York Times bu sebeple şirkete dava açtı ama onlar biz sadece halka açık verileri kullandık diyorlar. Evet, sadece halka açık veriler. Ne kadar da muğlak bir ifade değil mi? Şimdi mesela YouTube'da halka açık bir yer. Instagram'daki reellerde açık, TikTok videoları da açık. Hatta sokaktaki güvenlik kamerası görüntüleri bile teknik olarak halka açık. Yani teoride birisi çıkıp aa bu video internette vardı, herkes görebiliyordu, o yüzden biz de aldık kullandık diyebilir. İyi de siz bizim görüntülerimizi kullanarak ücretsiz olarak eğitim veriyorsunuz modellerinize ve sonra da bunları bize yine ücretsiz olarak geri mi vereceksiniz? <laughs> Tabii tabii. Ya düşünsenize, yıllarca uğraşıp profesyonel ekipmanlarla video çekiyorsunuz, post prodüksiyon yapıyorsunuz, renk düzeltmeleri filan. Sonra bu videoları stok sitelere yüklüyorsunuz. Satmak istiyorsunuz. Ben yapmıyorum ama Türkiye'de bu şekilde geçimini sürdüren pek çok kişi olduğunu biliyorum. Arkadaşlarım var. Ve bir gün bir bakıyorsunuz yapay zeka sizin videolarınızı eğitim için kullanmış. Hem de size sormadan. Ama herkese açıktı diyorlar. E tamam o zaman ben de gideyim bir restoranın menüsündeki yemeklerin fotoğrafını çekeyim, sonra kendi restoranımda kullanayım. Nasrettin Hoca yaşasaydı kesin bununla ilgili bir fıkra uydururdu. Hani var ya kokusu mokusu filan, paranın sesi. Nasılsa halka açık değil mi? OpenAI bu konuda eskisi kadar open değil maalesef. Yani isminin başındaki o open kelimesi artık closed olmaya başladı. New York Times'ın dava açması da bu yüzden zaten. Siz bizim haberlerimizi kullanarak makinenizi eğittiniz diyorlar ki haklılar da. Ama OpenAI onlara ne cevap veriyor? Sanırım yakında stok video sitelerinden de buna benzer davalar göreceğiz. Tabii o zamana kadar iş işten geçmezse, yapay zeka sistemleri onların işini tamamen bitirmemiş olursa. Çünkü neden birisi artık gidip stok video sitesinden para ödeyip de video satın alsın ki artık? Sora'ya gider, sorar. İşte bana güneş batarken böyle palmiye ağaçları olan bir sahil videosu ver deyince bedavaya veriyor zaten. Bedavaya. Üstelik o video gerçekte hiç çekilmemiş bile olsa. Bakın sadece böyle stok görüntüler satıp geçimini sürdürmeye çalışan küçük esnaf değil, Hollywood bile bu durumdan etkileniyor. Tyler Perry'nin 800 milyon dolarlık stüdyo yatırımını durdurması tesadüf değil. Sinema endüstrisi de bir dönüm noktasına gelmiş durumda. Ama bu durumu sadece iş kayıpları üzerinden okumak yanlış olur, eksik olur. Düşünün ki bir sahneyi çekmek için artık öyle büyük ekiplere, pahalı ekipmanlara ya da özel lokasyonlara ihtiyacınız yok. Şimdi bunlar kullanılırken sadece Hollywood'un film endüstrisini de düşünmeyin. O lokasyonları kiralayan, ayarlayan keşif ekipleri, efendim o ekipmanları üreten, mesela Türkiye'deki bir takım üreticiler de var dünya çapında bu tür prodüksiyonlara üretim yapan, donanım üreten firmalar var. Bunların hepsi için bir tehdit. Ama bir yandan da hani madalyonun diğer tarafından düşünecek olursak bağımsız film yapımcıları, küçük bir takım stüdyolar içinde yeni bir fırsat kapısı da olabilir. Fazla maliyetli olmayan işlerle yaratıcı bir şekilde bir şeyler yapabildiği için. Öte taraftan işin teknoloji tarafında da ilginç gelişmeler var. Sora'nın piyasaya sürülmesi yapay zeka çip üreticisi Nvidia'nın işine geliyor. Şu anda piyasa değerine göre en büyük şirketler sıralamasında Google'ı, Amazon'u, Microsoft'u filan geçmiş durumda. Apple'ın hemen ardından geliyor ve bu bir tesadüf değil. Çünkü bu tür sistemleri eğitmek ve çalıştırmak için muazzam bir hesaplama gücü gerekiyor. OpenAI'nin CEO'su Sam Altman'ın 7 trilyon dolarlık devasa yatırım arayışı da bu yüzden. Şu an görmeye başladığımız örnekler bu teknolojinin sadece başlangıcı. Tıpkı ChatGPT'nin ilk sürümü gibi Sora da sürekli gelişmeye devam edecek. Peki bu gelişim nereye varacak? En büyük endişelerden biri dezenformasyon. Evet, Sora şu an güvenlik önlemleriyle geliyor. Her video işaretleniyor. Ama bu işaretler kırılamaz mı? Ya da başka sistemler benzer teknolojileri farklı amaçlarla kullanamaz mı? Öte yandan eğitimden belgesel yapımına, bilimsel görselleştirmeden sanat projelerine kadar pek çok alanda yeni olanakların kapısı da aralanmış oluyor. Küçük bütçeli projeler artık büyük prodüksiyonlarla rekabet edebilir bir hale geliyor. Ama bunun da bir bedeli var. Bu sistemlerin eğitimi ve çalıştırılması için gereken enerji tüketimi de ayrı bir endişe kaynağı. OpenAI bu konuda henüz net bir açıklama yapmadı ama sadece Sora'nın eğitim sürecinin orta ölçekli bir şehrin aylık elektrik tüketimine denk geldiği tahmin ediliyor. İşin özüne baktığımızda ilginç bir dönüm noktasındayız aslında. Bir yanda Sora gibi araçlarla video üretiminin demokratikleşmesi var. Herkesin hikayesini özgürce anlatabilme gücüne kavuşması. Diğer yandaysa gerçeklik algımızın belki de sonsuza dek değişecek olması. Bu teknolojiyi nasıl bir gelecek inşa etmek için kullanacağız? Çünkü Sora sadece bir video üretim aracı değil. Bu gerçekliği yeniden tanımlama gücüne sahip bir teknoloji. Şu an izlemekte olduğunuz bu video bile yakın gelecekte bir yapay zeka tarafından üretilmiş olabilir. Kim bilir, belki de gelecekte bu video gerçek mi, yapay mı sorusu bile anlamsızlaşacak. Tam da bu noktada teknolojinin gücü karşısında insan olmanın değerini bir kez daha hatırlamamız gerekiyor. Çünkü Sora gibi araçlar sadece bizim uzantımız, hikayelerimizi anlatmak için kullandığımız yeni nesil fırçalar. Önemli olan o hikayeleri kimin, neden ve nasıl anlattığı.
Ve şimdilik bu hikayelerin arkasındaki yaratıcı güç hala bizleriz. Düşünen, hayal eden, sorgulayan ve yaratan insanlar. Tarihe küçük bir not düşeyim. Ben Barış Özcan. Gelecekte bu videoyu bir yapay zeka üretmiş olsa bile şu an sizinle konuşan bir insan. Ve belki de bu videonun asıl mesajı da bu. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, son söz her zaman onu kullanacak olan bizlerde olacak.
Yeah, I'll be fine. Oh, I'll be fine.